Evet arkadaşlar. Akvaryum suyunu doldurdum. Dekorları da yıkayıp koydum. Videoyu e, part üçten part dört olarak devam ediyorum. Kusura bakmayın, video ile ilgili sıkıntım oldu. Ee, böyle böyle kesik kesik yapmak zorunda kaldım. Hafızadan dolayı herhalde. Dekoru koydum. Suyu doldurdum. Damacana dediğim gibi hani iki damacanam vardı, onları koydum. Şimdi alıştırmana, alıştırmana bölümüne geçiyorum. Söyleyemedim de. Alıştırmaya geçiyorum. Evet. Suyu aldım. Oradan taktım. Bu ne? Isıtıcıyı çalıştıralım. Heh. Isıtıcı tamam. Bu arada ben biraz da sıcak su ekledim. Sizin de bilginiz olsun. Biraz daha sıcak su eklerseniz e, akvaryum daha iyi olur. Biraz daha su alalım. Biraz daha ekleyelim. Şimdi şuradaki suyu biraz boşaltayım. Bunlar her türlü alışacaklar zaten. Şimdi akvaryumdan ara ara su vererek balıkları zaten alıştıracağız. Dediğim gibi balıkların birçoğu zaten e, direkt akvaryuma alışmış şekilde gelecek. O biraz şey olsun. Ben şu etrafı toplamaya devam edeyim. Hadi bakayım.
Artık saat bayağı geç oldu. Yarın sabah da iş var şimdi. Yetiştirmemiz lazım. Şunu artık yarın temizlerim. Bugünlük bu kadar. Diğerine yeter. Sağa sola toplayalım da. Hadi bakayım. Sen de. Diğerleri nerede? Biraz daha su ekliyorum. Sana aslında. Evet, bunun yerine şey koyayım ben hemen. Pipa filtreyi koyayım. Ee, biraz hızlı olalım ya. Çok geciktik. Şöyle. Güzel. Ve dalga motorunu çalıştıralım. Bu da çok güzel. Evet, havamız güzel. İki türlü havamız gene var. Bu büyük taşı çalıştırdım. Balıklar artık yavaş yavaş alışmıştır. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ey maşallah. Ey maşallah. Hadi bakalım. Evet, balıklar burada. Şu arada. Burada.
Vatozu böyle gezerken, gezerken görüyorsanız korkmayın. O balık zaten her türlü e, alışmış olacaktır. Vatozlar normalde sevmez biliyorsunuz. Güzel. Çalışmaya hemen başladık. Evet arkadaşlar. Şimdi videoyu ben burada sonlandırayım. Biliyorum e, çok uzun oldu. Ve e, bayağı da biraz montajsız olunca herhalde acemi işi falan oluyor. Şunu söylemek istiyorum. Arkamda görmüş olduğunuz canlılar aslında bizim her şeyimiz, hayat kaynağımız ve e, bu hobiye başlama sebebimin, sebebim bir nebze bunlar. Çünkü onları yaşarken burada görmek ve benim yaşatabiliyor olmam çok güzel bir şey. Bir sorumluluk sahibi oluyorsunuz hiç olmazsa. Ve onları keyifle, yani yorgun olduğunuzda keyifle izlediğiniz zaman bütün her şeyiniz de geçiyor. Evet, hobi paylaşınca güzel. Videom çok uzun oldu, kusura bakmayın, dört part şeklinde oldu. Diyeceklerim bu kadar. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ee, videoların devamı gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.